Adet haline geldi bu. Trafikte ufak bir mesele olunca karşı tarafla bir tartışma oluyor. O bana yol vermedi, o oradan yanlış geçti, ters geldi falan derken hemen adam el frenini çekiyor, arabadan aşağıya iniyor, tartışmaya başlıyor. Bir kavga, gürültü falan. Halbuki mantıki olarak düşündüğümüz zaman da akıllı bir insan düşünecek olsa ya bu ne kadar akılsızca bir iştir. Kıymetli Müslümanlar, sabır denen bir şey var. Yani ne kadar boşuna fuzuli yere bir kavga etmektir bu. Çünkü düşün, İndin arabadan, o insanı hiç tanıyor musun? Yok. Hayatta belki ilk kez karşılaştın. Ölene dek de bir daha karşılaşacak değilsin. Komşun değil, akraban değil, arkadaşın değil, tanıdığın değil, hiçbir şeyin değil. Ama bir anlık fevri bir hareketle, bir sinirle, öfkeyle kalkan zararlı oturur. Kalkıyor adam, Allah muhafaza iş bazen fiili zarar vermeye gidiyor, bazen Allah muhafaza bıçaklamaya gidiyor, öldürmeye gidiyor, darba gidiyor falan derken karakolda soluğu alıyor derken hayatını etkileyecek olan işlerin içine giriyor adam. İki dakikalık bir sinirin sonucu beş yıl hapisle sonuçlanıyor. Ne oldu şimdi? Yani iki dakika orada sabretseydin o kızdığın adamı, sinirini yenemediğin adamı hayatında bir daha görecek değildin. Onun için muhterem Müslümanlar, sabır son derece önemli.